Ne oluyor ya? Ne kesişiyorsunuz?
Burhan, arkadaşını tanıştırsana. Bak sana gelmiş.
Ne?
Burhan Bey, ben tam size börek getirmiştim ki kapıyı sizin evde kalan arkadaşınız açtı. Tanıştırır mısınız? Kimdir acaba kendisi?
Ne oluyor ya? Sizin kafanız mı iyi?
<laughs> Burhan, yeni tanışmış gibi yapıyoruz ilişkimizi kurtarmak için. Yardım et ya!
Ay yani bana ne acaba? Bana ne faydası var ki? Ben yorgunluktan ölüyorum şu anda.
Ay Burhan Bey, siz de bizi bir zahmet tanıştıracaksınız ya. Ne var bunda?
Ay yürüyorum yani ne bileyim ben 10 kilometredir yol yürüyorum. Bacaklarım böyle sızım sızım sızlıyor yani. Neyse. Show devam etmeli. Show must go on. Ah Jim, bu bizim Aslı biliyor musun?
Merhaba.
Merhaba, <laughs> çok memnun oldum.
Ben de oturmaz mısınız?
Tabii tabii.
Burhan, arkadaşın ne iş yapıyor?
Aman ya bir halt ettiği yok. Bir dergiye ayda 2 tane röportaj yazıyı, ondan sonrasında sanki dünyayı değiştiriyor, onun arkasından tafra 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 yapıyor yani.
Ay affedersiniz Burhan Bey, normalde bir insanla böyle mi tanıştıracaksınız beni ya? Biraz böyle gerçek gibi oynayın.
Aa, gerçek gibi olmasını istiyorsan o zaman börekler nerede? Göremedik börekleri.
Aslıcığım, tamam. Aslı. Tamam ben halledeceğim şimdi. <laughs> Ay, ya bizim Burhan da böyle şakacıdır işte. <laughs>
<laughs> Evet öyleyimdir. Ben idare müdürüyüm. Üniversiteyi bitirdim ve çok böyle sıfır esprilerim var, yeni esprilerim var ve şakacıyımdır yani. Ekonomiyle ilgilenirken sporumu da hiç aksatmıyorum. Jim, biraz benden bahsetsene bayana.
Burhan, sen durumu yanlış anladın. Bak sen bizi tanıştıracaksın, sonra gideceksin. Git.
Aa, ben niye o zaman hep yardımcı erkek rolü üstleniyorum ki? Belki de kız beni beğenecek. Ha?
Ay Burhan Bey, tamam lütfen siz gidin, biz bu akşam sıfırdan birbirimizi tanımak istiyoruz.
Aman be, ben de çok meraklıydım sizin sapık fantezilerinizde rol almaya. Çok meraklıydım yani. Ben niye çıkıyorum ki? Burası benim kendi evim. Siz çıkın. Burası benim evim.
Bana bak Burhan, biz bugün bu işi başaramazsak ayrılabiliriz. Ayrılırsak da ben bu evde sonsuza kadar kalmak zorunda kalabilirim.
Anladın mı?
<laughs> Evet, anladım. Tabii o zaman siz kendi eviniz gibi burada takılabilirsiniz. <laughs> Rahatınıza bakın, takılın.
Ben de moda fotoğrafçısıyım.
Aa, öyle mi?
Evet, yani aynı sektörün içindeniz ama hiç tanışmadık bugüne kadar. Ne kadar ilginç. <laughs>
Enteresan.
Hay anasını ya. Ya. Hay anasını ya. Burhan Tekidisi. Ya bir bayram bahşişi vermedik diye çöpte mi alınmıyor ya? Kan davası gibi uzattılar konuyu. Dur şunlara bir fırça atayım. Yo yo, iki fırça. Yo yo, üç fırça. Dur. Anam, bacaklarım da tutmuyor ya. Bir fırça, iki fırça.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.